9 güne sığdırılan 100 film gösteriminin ardından Marakeş Film Festivali'nde ödül alanlar belli oldu. Festivalin büyük ödülü Lübnan, Fransa, Belçika ortak yapımı Ziad Doueiri'nin yönettiği The Attack'e gitti.
L'Étoile d'Or is awarded to the Lebanese film which explores
Film, İsrail-Filistin çatışmasını eşinin bir intihar eyleminde öldüğünü öğrenen bir doktorun gözünden anlatıyor.
Étoile d'or, Marrakech 2012, The Attack de Ziad Doueiri.
Yönetmen Doueiri, filmin arkasında büyük emek ve zaman olduğunun altını çiziyor.
ليش؟ بدي اعرف كل شيء.
ما كنتش متوقع هالشيء ابدا.
Kalbim deli gibi çarpıyor, bunu beklemiyordum.
هذا الفيلم كان صعب جدا فعله، اخذنا 6 سنين لحتى نعمله، 6 سنين الابواب تغلق في وجهنا، 6 سنين نحن ونحارب لحتى نلاقي حدا يقتنع.
Birçok kişi filmi çekmenin ne kadar zor olduğunu fark edemedi. Benim 6 yılımı aldı, kapılar yüzümüze kapandı. Bu oldukça zorlu ve hassas bir konu.
الموضوع حساس، الموضوع صعب.
Iranian film Taboor,
Jüri özel ödülünü ise İran yapımı Vahid Vakilifar'ın yönettiği Taboor kazandı. Film, elektromanyetik dalgalara karşı oldukça hassas bünyesi olan bir adamın bununla yaşamaya çalışmasını, mücadelesini konu alıyor.
صادقانه اگه بخوام، شاید روزی که داشتم این فیلم می‌ساختم فکر نمی‌کردم یه روزی بخوام به خاطر جایزه ببرم، چون خیلی فیلم خاص و متفاوتی و به خاطر همین خیلی خیلی خوشحالم.
Filme başladığımızda böyle bir ödüle layık görüleceği aklıma bile gelmedi. Kazandığımız için çok mutluyum.
tense and topical drama, A Hijacking.
Danimarkalı film yapımcısı Tobias Lindholm'ün A Hijacking adlı filmi de jüri özel ödülünü alan yapımlar arasındaydı.
I never expected to win one, so to win two is just like superb.
Bunu hiç beklememiştim ancak iki ödül birden almak muhteşem.
I'm so happy and grateful that the festival and the jury gave me the opportunity to celebrate my actor and the film.
Festival ve jüri hem filmimi hem de oyuncumu takdir ettiği için çok mutlu ve minnettarım.
And I'm looking forward to bringing these beautiful trophies back home and share them with the crew.
Eve dönüp bu ödülleri ekibimle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Film, bir Danimarka bandıralı yük gemisini kaçıran Somalili korsanların Kopenhaglı yetkililerle pazarlık sürecini ele alıyor.
The Best Actress prize goes to Elina Reinhold.
En iyi kadın oyuncu ödülü ise Estonyalı yönetmen Toomas Hussar'ın yönettiği Mushrooming adlı filmdeki performansıyla Elina Reinhold'un oldu.
Well, we made a telephone call to her that
Estonya buradan 2 saat ileride.
it's 2 hours ahead in Estonia.
Elina'yı arayıp sana en iyi aktris ödülünü kazandığını söylesem ne dersin dedim.
And I said, "Elina, how shall I say to you? You won the Best Actress prize." And she was 5 seconds silent.
Bir an bir sessizlik oldu. Aman Allah'ım dedi ve yönetmene teşekkür etti.
And then she said, "Oh my goodness." And then she wanted to thank director.
Il s'appelle Tariq Lehmdi.
Kısa film ödülü ise A Better Life'ın oldu. Filmin yönetmen koltuğunda Faslı Tarık Lehemidi oturuyor. Lehemidi başarısının sırrının disiplinden geçtiğini kaydediyor.
Je suis encore surpris ou c'est un prix très cher pour moi parce que je l'ai eu dans une édition qui était très réussie comme celle de 2012.
2012'de çok başarılı oldum, buna halen hayret ediyorum. Benoît Jacquot jürideydi.
Et le fait que je sois récompensé par un jury puissant présidé par Benoît Jacquot, donc je crois que ça me met beaucoup de pression pour faire beaucoup mieux que ce que je fais.
Bu bana kendimi geliştirmem için daha büyük bir baskı oluşturdu.
أسدل الستار على مهرجان مراكش بدورته 18، دورة ناجحة كسابقتها.
12. Uluslararası Marakeş Film Festivali daha önceki senelerdeki başarısını bu sene de sürdürerek sona erdi.
وعلى هذه الأجواء الاحتفالية أشكركم على حسن المتابعة، وإلى مناسبة أخرى.
Ben de buradan sizlere festivali takip ettiğiniz için teşekkür etmek isterim.
كانت معكم كوثر وكيل من مراكش ليورونيوز.
Görüşmek üzere.